DLS 2022'nin yeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sheffield United ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yine değişik bir challenge'la karşınızdayız. Bir önceki challenge videosunda forvetlerle defansların yerini değiştirmiştik. Bugün ise forvete kalecileri koyacağız. Bakalım kaç gol atacağız? Gol atabilecek miyiz? Ayrıca kalemize gelen şutlarda gol olacak mı? Çünkü kaleye de bir tane forvet koyacağız. Evet. Bugün güzel bir şey deneyeceğiz. Bence çok zevkli bir video olacak arkadaşlar. Şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanala abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum ki bir önceki videoda söylemiştim. Hemen hemen söylüyorum. Eğer pazartesine kadar 500 abone olursak bir tane Dream League sezon pas çekilişi yapacağım yeni sezonda. Zaten sezon bitmese 5 gün 16 saat var. Pazartesi bitiyor. Yani yeni sezonda direkt Dream League pas hediye edeceğim. Evet. Fazla uzatmıyoruz, uzman challenge'ımıza geçmek için buradan rolleri değiştiriyoruz. Bu arada taktiği de 4-4-2 alacağım. Hem görevimizi tamamlayalım. Burada günlük görevimiz var. Evet, Eskandel ve yedek kalecimiz de var arkadaşlar. Arroyo'yu forvete koyuyorum. Savunmaya da kaleye de Wilson'ı koydum. Hatta Graham'ı koyacağım ki daha düşük olsun. Onun dışında herhangi bir değişiklik yapmak istemiyorum. Bu şekilde oynayacağız. Forvetlerimize bakalım gol ve goller attırabilecek miyiz? Şöyle Costa'yı buraya alalım. Bilal yedeklerde kalsın. Tamamdır. Bu şekilde maçımızı çıkacağız. Bologna'ya karşı ilk maçımız güzel olsun diyelim. Tekrardan videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
These two famous teams have once again gone into the ground.
500 abonede bas çekilişimizi yapacağız. Ancak sadece bir şey pazartesine kadar olan süre, yani normalde 500 abone değil.
So away, and the players really looking forward to this game.
S.
Good ball.
Meker'in güzel başlayalım bakalım. Eskandel ilk defa topla buluştu. Eskandel. Eskandel nasıl çekiyor?
Oh, that's his chances right here.
Eskandel vurdu.
Well taken by the goalkeeper.
Şutları çok yavaş. Kendileri çok ağır. Bu arada bir dakika, yani şöyle hızları kaç çok merak ettim. <laughs> Bu 50 de bunun niye yavaş? 8 hızını koşuyor. Oy, Eskandel hiç koşmuyormuş ki. Eskandel 108 koşuyor. Hızı 8 olan kaleciyi oyuna soktuk. Vay be.
That's nicely played.
Eskandel topu çaldı. Attı pasını Arroyo. Arroyo kaptırdı. Çok çabuk tekini mücadeleleri kaptıracaklardır. Çünkü kalecilerin o tarz fizik müdahaleleri yetersiz kalır. Orta sahalarla ve duran toplardan bulabilirse gol bulabiliriz diye tahmin ediyorum. Eskandel. Eskandel.
Steps up to steal the ball.
Bunların hepsini de ilerleyen zamanlarda online maçlarda denemek istiyorum.
Out by the defender.
Orada daha farklı olabilir. Meker attı pasını Eskandel. Eskandel attı pasını Meker'ine. Meker'in çekti.
Passing on display.
Meker'in. Meker'in gidiyor. Eskandel'lerden Eskandel top takıldı. Eskandel güzel de vurdu aslında ama kale gitmedi.
Not the best effort there.
Fena gitmedi aslında top. Yükseklik, alçaklık olarak iyi gitti.
Kick downfield.
Hızlı bir tek yavaştı. Hızlı zaten sıkıntı çekeceğiz bence. Rui Costa şutlarla başladık.
Well cut out.
Fena değiliz. Eskandel özellikle denemeye devam ediyor. Arroyo'yu şu ana kadar herhangi bir top dahi gelmedi neredeyse.
Good interception.
Arroyo'yu alamadı.
Kalemizdeki de şutu bakalım nasıl kurtarabilecek mi? Kaledeki Kolar, Graham. Arroyo attı pasını Eskandel, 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 Eskandel dışarı. Eskandel az sakla dışarı vurdu. Vay vay vay. Diğer forvetten diğer forvete ya. Kaleciden kaleciye asist yapıyorlardı. Costa. Arroyo biraz daha hızlı. Arroyo kaptırdı. Hatta sadece forvetlerle şut çekeceğim. Ha. Pogba. Pogba. Bak Eskandel çok hızlı oldu. Eskandel yine dışarı. Eskandel'in dördüncü şutu, Eskandel gol atmak istiyor açıkçası. İstekli gibi gözüküyor forvete. Arroyo'ya bir türlü top gelmedi. Hep sol taraftan geldik. Sol forvetten. Arroyo'nun da şansını artık. Arroyo çok güzel aldı bu arada. Ah keşke çekmeseydim hemen. Hoca ver faulü, tamamdır. Temiz bir faul aldık. Penaltıyı da tabii ki kaleciye kullandırırsa eğer penaltılara giderse. Penaltı olursa. Koltuğu çok çabuk kaybettin ama. Ah Eskandel'e gelmedi. Ve ilk yarı bitti. İlk yarıda Eskandel'in sadece 4 şutu var. Zaten bütün şutlarımız Eskandel'den geldi. Bakalım gol atabilecek miyiz? Gol arıyoruz. Kendi sahamızdayız. Kendi sahamızdayız. Deplasmandayız. Sansone. Sansone. Kaleci şöyle bir pas atalım bakalım. Kaleci nasıl olacak? Aman kaleciden bir hata geldi. Mekerin kaptırma. Mekerin attı pasını Espino. Espino. Ah kötü pas. Kötü pas attım. Mekerin. Aman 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 Graham kurtardı. Köşe vuruşu. Graham, evet kurtarışı da yaptık. Bir de gol atarsak görevimizi bence başarılı bir şekilde tamamlayacağız. Julien attı ileri ama Eskander'in onun topu almasının imkanı çok çok düşük. Hatta yok bile. Ama gerçi Eskandel almadı diyebiliriz bence. Kaptır diyebiliriz. Pogba. Ay çok hızlı attım. Çok hızlı attım ama yetişemedik. Bir tık fazla hızlı attım ya. C'ye basacaktım. Uzun top yaptım yanlışlıkla. Danilo. Pogba. Espino. Topu alalım. Espino. Espino. Eskandel. Ah kötü pas. Çok kötü pas. Ricardo Gonzalez. Gonzalez. Ricardo Gonzalez gibi okundu arkadaşlar. İlicic. İlicic. Hoca bir şey yok. Hoca bir şey yok. Hemen avantajı oynatma.
Costa. Costa. Arroyo. Arroyo haydi koçum yardır. Arroyo. Eskandel attı. Eskandel. Eskandel. Güzel bir çalım denedi. Ay şurada Arroyo alsak daha güzel olmuş. Hep bu taraftan geldi. Neden öyle oldu ben de bilmiyorum. Ay. Sergio Aurier. Sergio Aurier. İlicic. Oha kaptırdık. Ricardo, Julien. Graham. Graham güzel vurdu ileri Eskandel'e. Eskandel indirdi de. McCarron. McCarron. Espino. Eskandel. Güzel paslaşmalar. McCarron attı. Arroyo. Arroyo çekti. Arroyo. Ay. Ve bitti. Evet, 0-0 kaldık. İlk maçımız. Bir maçta yapacağım arkadaşlar. Güzel maç oldu. İlk yarıda şutlar burada. İkinci yarıda şut çekemedik galiba ya da bir tane var. Yok, ikinci yarıda hiç şut çekememişiz. İkinci yarıda bir kurtarışımız oldu. Kaleci Graham'la. Hemen bonusumuzu izleyelim. Devam edelim hızlıdan. Evet, bonusumuzu izledik. Gol yemeyen maçı da çıkarmış olduk bu şekilde. Hadi bakalım güzel bir transfer yapabilir miyiz? Burada güzel oyuncular gördüm ben burada. Tabii Silva, Morita, Diego Forias, Tor Dallas, Mor, Burgstaller, Burgstaller, Nathan Klein, Didak, McGregor. Evet, bir tek bir iyi oyuncu bu tabii ki David Silva ama o AM pozisyonunda iki tane oyuncumuz var. Geri kalan oyuncular zayıf. Evet, küresel küme mücadelesi J Turin kim acaba ya? Juventus mu acaba arkadaşlar? Juventus olabilir. 5 yıl, evet Juventus. Abi Juventus'a karşı bakalım ne yapacağız. <laughs> Juventus'a karşı hem de Karlava. Aman Allah'ım. Durun, ayağınız enerjiler de çökmüş. Abo, uf. Şöyle yapsak mı? Gerçi yok. Evet, şöyle yapalım. Hadi bunlara altın vereceğim arkadaşlar. Sırf video için verdim. Geri kalanları ama değiştirelim. Geriye kalanlarını değiştirelim. Çok da şey yapmayalım. Şuraya da bir alalım. Dur hocam geri gelse işte. Evet. Devam ediyoruz. Juventus'a karşı bile bu challenge'ı yapacağım arkadaşlar. İşte bu maç için videoya like atılır. Bu arada geri çık yaptım. Yine Karlava'ya denk geldik. Bu sefer 6 derece. Bir maçta 7 dereceydi. 9 tane altın madalyamız var. 2 tane de gümüş madalyamız var. Evet, Juventus'a karşı kaleciler forvette. Neler yapacağız bakalım. Juventus da bize atakla gelebilir. Eskandel. Juventus atarsak çok iyi olmaz mı ya? Delight. Morata, Julien, Espino geriye doğru koştu. Cuadrado, Chiesa var çok hızlı.
Chiesa kaç reytingdi keşke baksaydık ya. Federico Chiesa'yı beğeniyorum açıkçası. Genç kendisi. Daha Fiorentina zamanından özellikle Soccer Manager oynarken kariyerlerde almayı çok istiyordum. Çok seviyordum. Bir de 12 ay sözleşmesi kalan oyuncu diyor Gonzalez. Elinde tarzında. Uygun fiyata çok temiz alıyorduk.
Oh, that's a really dangerous cross.
Oraya vururum kafayı. Aman Alexandro çok kötü ama çıkmadı. Allah'tan offside'miş.
Referee's assistant.
Allah'tan offside, çok tehlikeli bir atakla karşı karşıya kalabilirdik. Kaldık da. Ricardo ne yaptın Ricardo? Tuttuk.
The ball played back.
Tek paslarla çok güzel çıktık.
Moving the ball about
Wilson Arroyo. Arroyo Hadi be.
back towards the centre.
Eskender aldı ama kaptırmadık. Eskender bas. Çok güzel Eskender'in baskısı bize köşe vuruşunu kazandırdı. Pogba. Paul Pogba. Güzel bir orta. Arroyo. Arroyo vuramadı kafayı. Aman kontratağa çıkar mıyız? Yok. Top taca çıktı, güzel. Güzel top tacı çıktı. Espino attı pasını Ben Osborne. Ben Osborne attı Pogba'ya. Paul Pogba çok güzel geçti. Paul Pogba eski takımına karşı oynuyor bu arada. Morata sağ taraf çok boş kaldı ama Allah'tan buraya attı. Dybala'ya. Avantaja bıraksa net goldü.
That is a bad foul. And he sees red.
Aa.
His manager won't be pleased.
Üstüne bir de 10 kişi kaldı. Yok artık daha neler. Evet. Bu maç inanılmaz bir maç olacak. Belki kaybedeceğimiz maçlardan bir tanesi. Çok nadir. Evet.
Can he finish it?
Graham. Hadi be, yine penaltı. Umarım kırmızı göstermez.
Oh, it's a straight.
Of Allah'ım, 9 kişiyiz. 2 kalecimiz forvette ve penaltı yapacak. Morata penaltı yapacak değil. Penaltıyı kullanacaklar. Ah. 9 kişi artı 2 kaleci forvette. Vay be. Bakalım bu maçı çevirebilecek miyiz? Çevirirsek OSM tarihinde görünmemiş işlerden bir tanesini imza atacağız bence.
The link tackles.
9 kişi maç çevrilir. Ama kaleciler zaten forvetteyken gol atması imkansıza yakın bir şey. Ama sadece kalecilerle gol atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Amacım kalecilerle gol atmak. Yoksa Pogba ile vesaire gol atarım yani.
Good save by the goalkeeper.
Ay 2-0 oldu. 2-0 oldu. Olsun. Gol yemek de güzel bir şey aslında. Yani challenge'ı ayakta tutan şeylerden bir tanesi.
It's
Yani zorlaşıyoruz. Amacımız zaten burada zorla gol atmak. Maçı kazanmak değil tabii ki burada benim amacım gol atmak kalecilerle. Böyle bir maçta bir de 9 kişi kalınca otomatik olarak maçı zaten kaybettik.
Rabiot.
Ama bakalım kaç sıfır kaybedeceğiz. Nasıl maç bitecek çok merak ediyorum. 2-0'dan maç dönmez. 1-0'dan belkinin belkisi diyecektim ki 2-0'da
Blows for half.
ne yaparsanız yapın, ne yaparsanız ama bu maç dönmez arkadaşlar.
Coming on. The game yet the losing team.
Come back from 2-0 down.
Takviye gerek yok.
Great technique.
Ramsey.
Now it's Pogba.
Paul Pogba. Eskandel. Eskandel Arroyo. Bir gol atsaydık bari be.
Araujo with the ball.
Hatta Arroyo, Wilson ama ben Wilson'a gol atmak istemiyorum.
And Dybala.
Wilson. Eskandel.
Inside.
Hadi be Arroyo, nereye gittin? Arroyo'ya bak ya. Arroyo ile kaçıracaktım Arroyo'yu defanstan.
And Dybala.
Oğlum arkası bomboş.
What technique.
<laughs> Diğer taraf bomboş bu arada. Espino bas koçum.
Oh, this is crisp passing.
Kaleciyi de açtık.
Oh, good there.
Ha, offsetmiş zaten. Espino'yu çıkardık.
Time for a fresh player to enter the fray.
Yanlışlıkla şeye bastım ya.
Good distribution.
Pogba, Osborne'a, Osborne. Osborne'a geliyor. Osborne.
Great skill from this player.
Arroyo olmadı.
Ah, quality defending there.
Olmadı. Wilson. Yalnız diğer takım, diğer oyuncular da kötü oynuyor.
And now Wilson.
Yani topu alamıyoruz ki.
He clears safety.
Gerçi 9 kişi aldık ama olsun. Hadi.
Pogba running with pace. And here's a chance. Shoot!
Ay Eskandel yine gole yaklaştı. Yapma ya.
The coach is changing things round.
Ay Eskandel bas koçum.
Short by the keeper.
Bas. Geliyor gol. Geliyor Eskandel. Eskandel çok gol istiyor. Eskandel.
And he shoots!
Eskandel dışarı. Bir de ceza sahası dışına atarsak.
How close that one was to going in.
Yani olmayacak bütün her şeyi tek video sıkıştırabilir miyiz acaba?
Did well to win the ball back.
Ah.
That's nicely played. Dybala drives forward.
Flarnaus. Hadi oğlum gol atalım.
Araujo with...
Arroyo, Arroyo, Arroyo. Geçemez konu. Arroyo nereye gidecek?
He read it well there. Morata. And he's won it back for his team.
Ay bu tarafa atmadık ya. Morata, İličić, Morata, İličić bastır, İličić bastır, İličić.
That's a terrible tackle.
Bir şey yok hocam, gözünü seveyim. Hakem çok oynadı bize karşı arkadaşlar.
Can they make something of this?
Bir de frikikten gol yiyelim mi? Hadi bakalım.
Rabiot!
Oh, oh.
He should be doing better now.
<laughs> Rabiot atamadı, güzel.
The fans it have gone in.
2-0. Hadi be çocuklar, bir gol ya.
Let's see how close this was to a goal.
Bir gol.
Launched upfield by the keeper. A few minutes of stoppage time to play left.
Benim pas yapmam lazım ama ben uzun top yapıyorum.
And Dybala.
Orada bir hatamız var zaten.
Oh, what skill. Can he get a shot in?
Hoca bitirme. Değer kaç vermiş? Bitti.
Fantastic game here. The standard of play was excellent.
2-0 maalesef bu maçı da kaybediyoruz.
Time it'll be equally exciting.
Challenge'ımızı yarı başarılı yarı başarısız diyebiliriz. Yani kurtarışlar yaptık ama gol atamadık. Keşke o aradığımız golü bulabilseydik. Çok daha güzel olurdu. Rakibin Juventus gelmesi de işleri iyice zorlaştırdı bu arada arkadaşlar. Şu bonus izleyelim de geleceğim.
Bonusumuzu izledik ve kaybeden maçımızı aldık. 2-0 kaybettik. İlk defa da 2 gol yemedik gerçi. Evet, şöyle bakalım kimler varmış. Oo, Sivasspor'dan Max Gradel var. Lyanco var. Mamadou Fofana, Mateus kalede. Donker var. Dondanker diyecektim. Irvine, evet. Yalnız Max Gradel fena değil gibi gözüküyor. Fena değil gibi değil. Direkt güzel gözüküyor. Eğer Wilson'ımız olmasaydı kesinlikle Gradel'i alırdım. Onun dışında Dendoncker'e çok gerek yok. Kalede çok şeyleri 76'lık bir kaleci gelmişti. Vallahi hatırlamıyorum kim geldi ama videodan mı gelmişti bilmiyorum. Videosuna denk gelmiş olabilir. 76'lık kaleci geldi ama özellikleri hiç hoşuma gitmedi. O yüzden almadım. Daha tanınmış bir isimden gelirse diye bekledim arkadaşlar. Evet. Bu arada efsane oyuncu şeyimiz varmış ya. Hemen kullanalım bunu. Hadi bakalım. Sürpriz bir oyuncu gelir mi? Bir tanesini diğer bölümde izleriz. Choupo-Moting'de şey geldi. Forvet'e ihtiyacım yok, yoksa alınabilecek bir forvetmiş. Güzel özellikleri var. Rolando da fena değil ama yavaş değil. Aslında fena değil. Fena değil ama istemiyorum Rolando'yu. Geçiyoruz. Bir sonraki bölümde de diğerini kullanırız arkadaşlar. O zaman kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videodaki challenge'ımızda belirlemeyi unutmayın. Buraya kadar izleyenler varsa yorumlara Eskandel yazsın. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.